Sen al yapalım. Pardon abi.
Bana ne dayı la adam kasap bu dükkanı oğlum.
Şey konuşuyorum ben burada kırk dokuz kağıt.
Harun alamam gene elli elli elli
Falan. Onu bunu bilmem. kırk dokuz kağıt.
Ben, ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Çok Harun Bey, çok. kırk altı falan.
Ben sana olacak parayı söyleyeyim mi?
kırk altı falan koymayacağım.
elli beş milyon liraya alsam sana vereceğim ben. Öbür hayrını göreyim. İyi tamam ya.
Aman be.
Sevindim seni.
kırk altı öyle elli beş hep delileri hastanesi.
He?
Hep deli bu.
He.
elli beş,
He. Ne ne? Ya ben seni tutuyorum, almam lazım Harun.
Ya almaz almaz.
Öyle olmaz. Allah ben seni seni kırmam şey para için ya. Biliyorsun beni.
Almaz almaz.
He. İyi gel bak.
Arpa buğday yiyor inek ya.
Ne yiyecek benim ya?
Ha, ben nereye gidiyorum? Nereye gidiyorsun?
Allah Allah. Sadece yiyecekler hadi.
Gelsene gel. Metin abi arkadan düştü.
Neyse hayırlısı olsun.
İyi hayırlısı olsun canım.
İyi.
Hayırlısı olsun.
Satıyoruz kırk dokuz kağıda. Müdür.
Ya Harun sen çok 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 Harun çok.
Laf yapma sen de. Az çok. Ben burada bir laf atıyorum.
İyi de az çok. İyi de az çok ama seni Zararına mal kesilmez ya.
Bak bir laf atıyorum ben burada. kırk dokuz kağıt.
Seni kırmayacağım biliyorsun.
Tamam kırk dokuz kağıt.
He.
O zaman kırmıyorsun. Ben de size tutup da iki izi de işine karşı laf atmam. Ben adam gibi laf atarım. kırk dokuz kağıt. Sen de laf diyorsun. Buraya da laf tutturacağım ben.
Ben bunu kırk yediye mi alasın?
Ne keseceğiz ya?
Sen de iş.
Vallahi değil.
Bak sen de iş.
Bir o yana çek.
Al kırk dokuz kağıt.
Adam şey dedi bak.
Sen benim lafımı dinle.
Baba.
Bir dakika lan.
Ben, ben mesela ben mesela şey Hani Harun abi yıkırsa.
Çekil oradan. kırk dokuz. kırk dokuz.
Er,
Erdoğan Erdoğan tanımam ben.
Vallahi olmaz ya kırk.
kırk dokuz.
Hey Harun.
çok Harun Harun bak Harun.
Çok çok olmaz. La laf tut sen.
Harun.
Harun Harun çok vallahi çok. Çok çok diyorum lan.
La laf tut ya la.
Çok.
La sen laf tut ya.
Kaç diyor adam?
Olmaz zaten demek.
Ha?
Laf tut. Ondan vur. Tut.
Evet. Değil. Değil değil.
Harun.
Ya.
Değil Harun ya. Değil. Ha?
Almasın abi kırk dokuza burada.
Ha? Bak.
Sen lafımı dinlese al beni.
Gel yüz yapmayı İyi değil evet.
Sen al sine.
Allah Allah.
Ben veremem Erdoğan abi şey Harun
Al sinem sen.
Dur lan.
abi veremem ya.
Eli koluyu çek üzerimden.
Ya yok abi veremem ya.
Eli koluyu çek. Sen laf tutuyor la.
Ya yok abi alınmam ya.
Yo yo Harun.
La sen laf tutuyor.
Ben elliye de vermem ya.
Sen bir geri çekil sen bir geri çekil.
Al bu yine. Al bu yine.
La ilaç siz geri çekil.
Harun.
Al bu yine.
Harun abi elliye de vermem ben ini ya.
Sen
La al bu yine.
Harun abi elliye de vermem sen biliyorsun
elliden iki noksan.
kırk
elliden iki
abi.
dokuz.
noksan.
kırk dokuz.
Ya yok baba.
Harun.
Harun abi boşuna uğraşıyorsun.
kırk dokuz.
Bak kırılırsın hiç boşuna uğraş.
iki noksan.
İkisini kırk dokuz.
iki noksan.
Sen hayır görecek mi?
Yo yo çok. Lan.
Abim ben elliye de vermem Harun abi.
O çok diye bu çok diye arkadaş. kırk dokuz alacağım mı?
La Harun.
Harun abi boşuna uğraşıyorsun, elliye de vermem ben ini.
Ercan.
Vallahi iki lira bozu var ya benim ya.
Çok konuşuyorsun Ercan.
Ben sattım.
La. Ha?
Hadi sattım lan. Bak sen bak.
Hadi.
elliye.
Satsana sen de.
elliye.
Lan boş olur mu? Satsana sen de.
Ben bir şey diyemem abi.
Satsana.
Kaça kaça.
Satsana sen iki lira.
Ya nereye? elliye bile vermem.
Ya vallahi sizde iş yok ya.
kırk dokuz yani anladım ben ki.
Ya kırk sekiz lira dayı ne kırk dokuzuymuş ya.
Al aldım ben aldım al.
Ya nereye yok abi?
Aldım al.
Ya bırak bırak şu filmi.
Aldım.
Yok yok.
Aldım ha.
Bırak ya filmi.
Yok.
Ne film yapıyorsun ya?
La aldım al. Al aldım.
Ya yok abi
Bırak filmi.
La aldım ne diyeyim sen al.
vermem sen film bilen. Ya yok abi.
Vallahi dedim dayı.
Vallahi ben de aldım.
Ya yok abi.
Onlar kabul eder etmez. Dur lan.
Ben zarar ediyorum abi.
La benim elim bıraktı. Onu eli tut la o satıyor lan.
Harun abi. Hayır.
La sus lan. Sus ya.
Ben alışayım lan.
La sus ya.
Abim yok.
Al sen kendin al.
Oğlum inek gitti sus ya lan.
Zarar baba zarar ederim bak.
Aldım la.
Evet bak hayvan.
Yani nesini zarar ediyormuş bu inek ya.
Zarar ederim ya.
Ne oldu?
Sen ne diyorsun lan? Ya sana bakmıyorum ben konuşuyorum.
Al tamam aldım yine.
Hayırlaşacağız da sizinle.
Aldım la.
Boş konuşuyorsun lan.
La hala hayırlaştıydı ya. Hayırlı.
Çekeceğiz lan yine.
Ya ben veremem abi.
Hayırlı Çekin abi.
İnan ki veremem ya.
Vallahi gelecek lan.
Aldım eline çek.
Çek yine. Böyle bir şey yok.
Yok ya abi.
Çek.
Çekeceğiz yine.
Abi aldım onu. Kaça satacağım onu ya?
Ya boş konuşma be.
İyi be tamam.
Harun abi bak ekmek isem veririm bak.
Yanlış yapıyorsun ya.
Yanlış yapmıyor.
Adam sattı la. Sattı adam la.
La boş konuşma lan.
Öyle bir şey yok.
Yine.
Mal bizim elimizde.
Sattı bu oğlum.
Çekeceğiz lan yine.
Burada bizim lafımız iş yapar bak.
Abi bak.
Bitti lan inek.
Bizim bir lafımızda böyle bin lira iki bin lira lafımız kırılmaması lazım.
Harun abi. O Harun. Harun abi kırılmayacağını
Senin derdin belli ama kırılmaması lazım.
Tamam be yormadan be.
Harun abi kırılmayacağını biliyor musun? Bak
Tamam yormadan be ya.
Kimi
aldık biz bu
Yorma,
yormayın?
malı.
yormadan bırak.
Aldık biz bu malı.
Ben yormuyorum, ben bir şey demiyorum.
Rahat bırak adamı ya.
İyi madem öyle demin bir laf konuştun Harun abi.
Niye üstüne gidiyorsun adamı
Madem öyle bin olsa ne yapmasa bay. Recep abi sen
Tamam.
Ha.
sözünde olsun.
Aldı yine. Çekin.
Kaça?
kırk dokuz çekin. Almam ben. La aldı yine çekse ya.
Az da bay. Daha bu parası da fena değil.
Ya sen de
Dayı. Adam elliye de razı olmaya ya.
Almam almam. Oğlum razı olup olmaması önemli değil. Almam ben. Harun bırak çözme çözme. Harun çözme.
Ha konuşmayın fazla be.
Lan Harun çözme bak çözme.
Lan bu parası fena değil abi. Almaya almaya yok bu ne?
Ya sen bir laf diyorsun.
Onun beş yüz
Aman koydum ben ya.
Ya yok ya vermem abi.
Boş konuşuyorsun ya. Burada millet konuşuyor ya.
Çek abi Harun abi. kırk dokuz kırk dokuz çek.
Ya abi bak Harun abi.
Sen yanlış yapıyorsun işini.
Harun abi bak Harun abi.
Çek.
Uzatma diyor. beş yüz diyor ya.
Bak para kazanmacı bir şey yok ya.
Tamam dedik. Tamam uzatma.
Samimiyetimle söylüyorum.
Vallahi yanlış.
Uzatma diye bir şey yok.
Uzatma lan. Bak ben bu yine çözdüm ama şimdi sinirlendireceksin ya.
Ya abi. Ya yok senden.
Vallahi. Tamam uzatma.
Abi aldım para verdik bu mala.
Tamam uzatma diyorsun ya.
Harun abi. Uzatmanın bir
Sen yanlış yapıyorsun sen.
Çek abi yine.
anlamı yok. Ya yanlış yapacak bir şeyimiz yok.
Çek abi ne?
Kıymattım bak.
Çek abi çek.
Harun abi.
kırk sekiz kırk sekiz çekeyim.
Çek abi çek çek çek.
Ya yok abicim ya. Harun abi yanlış oluyor ya.
Kov sen kov.
Harun abi bak yanlış oluyor.
Kov.
Kıymattım ben şu ineği kaça satacağım abi etme.
İyi diyorum dayı. Ercep yanlış yapıyorsun ya.
Şu ineği kaça satacağım be.
Adam yol parası alacak üstüne bırak.
beş yüz daha koyuyorsun.
Yol, yol parası da.
kırk sekiz buçuk çekeyim.
kırk sekiz buçuk kırk sekiz buçuk.
Bırak beş yüz daha koyacağım. Tamam çek hadi.
Yol parası adam.
Tamam. İyi kırk sekiz buçuk çek tamam çek.
Bırak Recep abi sen de artık be. Aman be. Yol paranı aldın işte bırak.
Tamam çek. kırk sekiz buçuk.
kırk sekiz buçuk bırak.
Allah Allah.
Yol paranı da aldın hadi bırak.
Beş beş.
kırk sekiz buçuk.
Bakacağım ya. Aha.
Hayırlı olsun.
Bakma al diyorum sana, al.
Hayırlı olsun bitsin.
Güveni yok salma vallahi bak. Sana başladım şuradan git.
Böyle olsun. Yok sen de yanlış yaparsan.
Benim var o paralar yok abi.
Bak şuradan git görürsem o parayı.
Çok.
Bir sene benim bir huyum var.
Sağ ol ya, Allah razı olsun ya.
Adam bir şey demez. Seni kırmıyor. Sana ne olsun?
Çok para ya.
Ne parası abi ya? Adam tutuyor elli beş lira.
Ya abi elli beş alacağız bunu. sekiz ay yedi ay bakacağız ya.
E tamam ondan, bak, ondan ben bak parayı.
<laughs> Yok sen bakma.
Ha.
Çok para ya.
Sağ ol o.
Hayırlı olsun de be. Bırak. Fazla şey yapmaya gerek yok.
Vallahi başkası gelse vermem.
Abi çok hakikaten çok ya.
altmış lira başkası. Git altmış kağıt. Ben zamanında alma öyle vereceğim. Şimdi al nereye?
Al lan işte elli beş al.
Nereye? Nereye alacağım?
Verecekler elli beşe.
Nereden?
Tamam ya. Ağır ama. Hakikaten ağır. Ben buna ne kadar bakıyorum ya.
Ya bakıyor tamam. Bana bakıyor, paraya bakacak.
Üstüne koyacak o.
Gözünü sevdim ya. Yılımız daha değil.
Bin lira açalım mı?
Hakikaten değil.
Oralar ben satayım.
Güzel ya, fena değil.
Yılımız daha değil, daha oğlum.
Bak
Tamam.
Allah Allah. Çok ama.
Germe kendi vallahi.
Vallahi gelmem bak.
Vallahi giriyor.
Hakikaten gelmem ya.
Sabırlı. Hakikaten sabırlı.
Olur da. Olur ya.
Ben istiyorum ki elli alayım hepsini böyle. Üst üste alır mı işte?
Ya danayı elli beş al bırak.
elli beş olur. Övgem.
elli dördü al. Ha.
elli elli Bırak boş ver.
Bir milyar neyi? elli beş lan dana.
Övgem.
Dana elli beş.
Çok ama.
Kaçırama lan.
Çok da
Kaçırama.
Hakikaten çok ya.
Neredeyse ben daha zararlıyım.
Oradan, oradan bin lira koyuyor.
Vallahi bir lira gördüğüm anda giren adam değil bunlar.
yok abi yok.
elli beş, elli beş.
Akbaş dayı. Çok lira haberi. Neresi?
elli beş.
Ha.
Akbaşına başlarım. Hayırlı olsun.
elli dört lira.
elli beşi aldığı danayı da biliyor. Benim konuştuğuma bak, millet bir şey
Ha.
elli
yapıyor.
Nereden elli beş lira aldın?
beş bırak.
Buradan aldığı danayı.
Şımarma.
Allah Allah.
Şımarma la.
Ben buradan elli beş lira,
Vallahi vallahi
La sen
ben buradan vallahi elli beş lira
sevindik.
alma bak, sen buradan git.
almadım.
Hırsız adam değilim bak.
Ben buradan elli beş lira almadım ya.
Allah Allah.
Aldı.
kırk,
Sevindik biz.
Uzatma, iyi. Hayırlı olsun.
kırk dokuz lira ya.
Şımarma be. Şımarma be.
Ne oldu ya?
elli beş, elli beş.
elli beşe yaptık.
elli beş.
Yok ya, oradan bin lira kırdıracağım.
Bir yere gidiyor. elli altı dedim.
Vallahi kızma.
Bir oldu elli beş.
Hiç de vermem, satmam, benim bir huyum var.
Hem çok var.
Aldıysa öyle, almadıysa
Geçer mi?
İyi.
Dayı be.
Vallahi iyi.
Ayıp ya. Dayı be.
Sen ne dedi? Kaça verdi?
elli dört lira.
Ya.
elli beş olsun diye.
İyi sen elliye de al.
elli almam be, ayıp oluyor ya.
Adam sen benim. Adam, adam sen benim.
<laughs> Tamam tamam tamam.
elli beş. Yap.
Ne oldu ya herhalde?
Al.
elli dört lira.
Sen ne yedin lan buraya?
Ben de sizden aldım.
elli dört sene olmadı vallahi. dört adam değilsin bak.
Ne diyor?
elli dört sene olmadı.
Lan bu amına koyayım hiç fazla yapmış abi bu ya.
elli altıyı vereceğim ama artık kıvırdı elli beşe vereyim.
İyi İsmail abi.
Abi cüve değil ki bu ya.
Vallahi değil.
Hayırlı olsun. Daha uzatma bir şey beş yüz bin lirayı.
Gene bizden çıkan.
Ha.
Yabancı gibi yapıyor vallahi.
Çok çok kat. Efendim, bey efendi.
Vallahi değil.
Sen beş yüz gene alma.
Olmaz.
Vallahi vermem ben. Bak hiç de almam bunun parasını.
Ben.
Bu da altmış liraydı. Millet bir şey dedi. Ben buna tam sekiz ay.
Kardeşim yapmayı ki yaptı da yetmiş alırsın.
Sekiz aydan beri bak.
Ya beş liraymış şey Akbaş değil bu. Bu beş yüz liradan bir şey anasını ya.
İsmail abi işi, işi uzatma.
beş yüzlük adam bu ya.
Orada adam şey dedi.
Ya Allah.
beş lira alma oradan.
Vallahi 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 vermem.
Ya bunlar ne? Bunlar adam değil mi?
Nerede adam ya?
Allah Allah.
Ben adam saymam.
Bu hep kadar
La ilahe.
O bir adam saymıyor.
La ilahe illallah.
Bak hepimizin büyüğü.
O adam.
Tabii.
Şun bak ne diyorlar?
Duymaz olacak adam Almanca.
He?
Bak
Adam Almanca.
Adamın adamın dibidir,
al elli beş yap.
Adam değil abi o.
adamın dibi.
Parasını karısı.
Oradan, oradan beş lira kırdıracağım abi.
Ses kes.
Lan vallahi beş kuruş, elli kuruş karısı adam değil. Durmayacak.
Bitti.
Dostum.
İyi be. Sen
Benim dostum.
Tamam söz kes.
Oradan beş, beş lira mudat parası almayayım ben de.
La yok.
İyi tamam.
Abi.
Sen işi düşürdün, şey etme. Hayırlı olsun.
Başkası yer.
Yap, yaptı.
Hayırlı da.
Hayırlı olsun.
La abicim beş lira vermeyeceğim.
sağ verili.
elli beş, elli
Sağ verili.
La be.
Hayır.
La eğer sen bırak
kuruş, elli kuruş alırım.
on lira alacağım derken ya.
altmıştan aşağı verirsem insan bak bırak vermeyeceksin, satmayacağım ne böyle Tamam
Ses yapma lan. Buraya verir işte.
İyi be.
ne diyorum ben?
Tamam.
Ha şöyle enayi, elli lirası, ben elli bırak ki elli diye.
Ses yapma be. Bu kelime çirkin kelime.
Vermem abi ben zaten
Ben sana gücüm vardı, hallettim. Değil mi?
altmış yapıyor.
Aman Allah, adam ben niye baksana?
yapıyor tabii. İyi. Adam inek alıyor burada kırk lira elli liraya. İnek bu oğlum.
Bayram.
İnek
Ne yapacağım?
elli dört mü?
Darbatını arıyor.
Allah razı olsun zarar ediyor. Oradan sili yapar. İnan sili. Bak sen bana kar yazacaksın.
Bak kârı değil.
Bana kar yazacağım. Münasibiyle kar ver.
Gelmesin.
Şaka maka değil.
Sen şimdi abi Arif abi Kastamonu'ya gittik, buraya geldik.
Bana
Münasebine ne aldı? Ben, ben karışma.
Hangisi? Hangisi?
Şu neyine şu ne abi.
Gelmek.
Kaç lira dedin?
Ya şunu otuz beş otuz altı mı ne ya? Şurada otuz bu hafta aldık. Yanında buzuğu vardı, ayırttık.
ya ben bunlara yetmiş beş istedim de Arif abi dedi çok isteyen bunları altmış yapalım dedi.
Ya dibi açıldı ya.
Babam da dedi ki bunların madem öyle dibi belli oldu altmış beş olsun.
otuz, altmış, altmış beş ya altmış altı sermayesi.
altmış altı.
Helal kere olsun koyuyoruz yani. Öyle yalan malan değil, Allah çarpsın.
Şu an sekiz.
Arif.
Ne yapayım ben Allah öyle sen alsa.
Ya helal kere diyorsa abi öyle yalan malan değil ki. yetmişe
Hmm.
aldık olmaz şimdi bu, bu esnaf adam.
Vay bas pompayı vay.
Babaya mı?
Allah Allah.
altmış altı liraya dedi.
altmış altı lira dedik lan. Hayır oranın canı da yanmış.
Sen kaç lira istedin? Kaç lira istedin?
yetmiş beş istedim ben istemem olsun.
Ya öyle olmaz oğlum, aşağı sen aşağı aşağı.
Arif abi sen bunlara kaç para yaz? Kaç para yazacaksın ki?
Benim hiç yazasım yok. Dibi bağlı.
Değil ki. Allah Allah.
Dibimi bile altmış altı liraya al işte. Adam da üstü almış böyle.
O Arif abi sen bunları altmış sekiz liraya madem öyle tamamla. Oradan iki milyar lira şey yapar.
Mazot parasını.
Al.
Ah.
Al. Kimle hayırlıysan hayırlı aç. Değişme.
Vallahi bak ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Heh.
iki bin lirada beş bin lirada değil.
Heh.
Ben de satacağım.
Sar.
Bazı mal tutar beş bin para kazanır. Bazısı da kazanmaz ya. Yapacak bir şey yok.
Ya Kastamonu'ya gittik, bir de buraya geldik.
Aynen.
Ara, araba bin lira bin beş yüz yakıyor ya.
Necati altmış altı diyor.
Arif abi e, mazot parası olsun ver, öyle etme.
La zarar ediyor öyle. Vallahi, vallahi zarar
Yok
Ya
ediyor.
sen bu kadar vicdansız değildin ya.
bıza bıza varmış ya.
Yok, Allah çarpsın yok.
Ali Osman.
Ya Arif abi sana para pul şey değil.
Bak, Allah çarpsın tek aldık bak.
Sen çok olsun.
Bana mazot parası olsun vermiyorsun abi.
Değil abi. Ben de Ya
Beşe yüz bir şey Arif abi.
Abi senden mazot parası veriyorsun ya, sen bize kermer vermeyen ko.
problem değil.
Ya sen bize kar vermiyorsun abi. Arabaya mazot koy veriyorsun bize bu.
Ya mazot parası koyuyorsun sen bize.
İyi vedik vedik.
Kaç para koyuyorsun?
altmış yedi bin lira bu. Tamam. Daha darıtma adam.
Ya Arif abi şunu altmış sekiz et.
Vallahi geri gider.
Vallahi bu et olmaya be.
İyi be, iyi tamam.
Sen iki bin lira kondu işte
Olsun hayır be ya.
Kaç para dedin sen?
altmış beş dedi be. Allah Allah altmış yedi.
altmış yedi.
altmış yedi.
Geçsin lan vallahi be. Sana sattık yetti. Bak şu neyi kırk beşten aşağı vallahi vermiyorlardı. Sonra da bir tane buzu
Öbür gün de yirmi beşe var.
İkisi altmış yediye mi bitti?
vardı. Buzuğu ayırdı.
İyi, hayırlı olsun.
kırk beşten aşağı vermiyorlardı.
Şu sarıyla şu değil mi?
Helal kar bak.
Evet siyahla sarı.
Helal kar.
Vallahi bilmiyoruz, aldık işte hayırlısı. Onda da Ali Osman yeme içme iyi değil mi? Bak korkuyorum bu hayvandan.
İyi, sıkıntı yok. Korkma.
Ha?
Korkma, yemezse korkma.
Korkma.
Allah'a bak.
Salı ve hiçbir şey yok.
Yemesi falan iyi.
Korkma. Sen şimdi Arif abi beni ye. Sıra şuna geliyor mu?
Ben otuz dersi şimdi.
<laughs> otuz liraya bunu alıver gayrı ya.
Ne oldu, bitti mi pazarlık? Bitti. Ya geç kaldım. Pompalı. Pompalı mı?
Lan mazot parası demedi ya.
Çorbacı. Çorbacı bunu yadı pompala. Yok burada bir şey yok.
Mazot parası demedi. Ha?
Hangi? Kime verecek?
Ben kamyondan gelmedim. Bırak olsun.
Arif
Tamam.
Bak gel.
Deme, deme bu.
Boş. Boşmuş bak gel. Bak gel onu da yapalım. İşte. Bismillahirrahmanirrahim. Bak yalnız adamın kolu arızalı, ona göre iste. Fazla isteme, fazla yorulmayın. İste.
Sen bana oradan iki milyar lira ver Arif abi.
Evde böyle. Param.
E tamam. Ali Osman şu, şu nekri çek arabayı bundan onu.
Kaç oldu?
Bunlar kaç yaptınız lan Necat?
İkisi mi?
Siyahla, renk siyahla.
Şimdi altmış yedi olunca onlar boşa istemesi doğru. Normal.
Niye normal?
Hayır şimdi yani o uşak da şimdi onlar altmış yedi aldı, alınca otuz buçuk, hayır otuz üçer buçuğa geldi ya.
otuz, tabii otuz üç lira vereceğim de. Geçen hayvan kaç paralık hayvan?
Anlamadım.
Sen ne dedin şey?
Arva sen versene para boş. Kaça? otuz iki kağıt. Arva biz burada kılıbık laf konuşmarız.
Ya tamam Allah razı olsun.
Ha, otuz iki kağıt çift taraflı.
Ben de.
otuz yedi otuz yedi boş. Bak o şok otuz yedi istedi, ben ne yedim? Boş konuşuyor istedim. otuz iki kağıda.
Ben almayacağım abi.
Ha?
Ha.
otuz biri gözüküyor.
Hayır. Hayır. Verse otuz liraya alacağım.
Bırak bin lira bu adam.
Yaşlıyım ben.
Harun abi bana karşı da tavukçu olma ya.
Nerede tavuk oldum lan? Abi.
Yok. otuz beş nerede?
Ne oldu? Kim ne oldu?
Recai Bey, şey Arif Bey gel buraya. Buraya gel ya. La gelse bir şey diyeceğiz lan. La bu kadar da şey mi bu be? Oraya bin lira koy bakalım sen.
Hayır. Hayır. Ben, ben.
Sen bin lira koy, ben söylemesin.
Ben almayacağım abi.
La laf tut lan. La biz işi olsun uğraşıyoruz. Sizden para almıyoruz ya.
Ya tamam. Abi teşekkür ederim.
E tamam bin lira koy oraya. Bağlı da olsun o.
Ya tamam da alma.
Go bin lira. Bir şey konuşuyoruz la.
İyi be. Baba.
Arif abi.
Aa, hayır. İyi anlatıyor o zaman bırak. Orta yaşlı. Çok çok.
Laf tutmayı lazım valla.
Tutarım. Ben seni hiçbir sözünü şey yapmam.
O bin lira bu.
Ha.
O zaman yapacak bir şey yok.
Şey, Söyle. Ahmet'e söyledim şey yine. Bırakacak.
Bırak.
Bir dakikada sattı.
Abi ekmek yedikten sonra ekmek yedikten sonra laf yok.
Bunu da bak iki tane hayvan sattı o. Ha o bak telefon numarasını da aldım. Ben bak arkadaşım da hayvana bakıyor. Bak haftaya gene gelecek.
Nerede yerin senin?
Bir de şuradan Koçvar'dan üç dört kilometre gideceğiz ya.
Senin, senin mal nerede?
Abi sen bunu kocasan bırak var
Yok senin vücudun nerede? Senin vücudun.
Benimki buraya.
Gitti ben baktım.
He o git.
Pazarlık var mı dedi. Yok dedi. Yok deyince o başkası aldı.
Tamam. Sen bunu bırak var.
Tamam parayı telefondan atıver.
Hangisi kaça bitti?
Tamam ev yerine ev yerine atıver.
otuz altıya verdik. Araba orada.
İyi, hayırlı olsun.
Sen oradan ayrılmadan hesabıya geçer para.
Sen git abi, sen gitse bundan.
He?
Beraber gitsenize. O bulamaz onu.
Araba var benim. Peş peşe Beraber e, ben bu tam, bir tam geleyim buraya.
Gelirsin gene. Gel. Abi, ya da peş peşe gel. Hadi.
İyi o zaman biz gidip gelelim beraber.
Peş peşe gerek yok. Sen arabayı niye gidiyorsun?
Gel. Ben pazara gelmek. Ne yapayım? Zaten bir
otuz altı bin. Hayırlı olsun.
Anahtar üzerinde.
Sen müşteriye bak. Ben almam.
Burada müşteri yok abi. Senin işi olsun.
Hayır anlamadım. Allah Allah. Ben almam.
Sen yılbaşında kaç oluyorsun şey?
Ya biz orada pazarlığımız ya ben şimdi ona bir şey
Şimdi, bak, şimdi anlamadım. Oradaki pazarlık nasıldı?
on birinci şuydu.
Ha?
on birinci şuydu.
Ha. Ha. Şimdi birbirimizle
ben bir şey demedim. Ona inek, inek dedi ben bir şey dedim ona. Ben değil mi sana söyledim?
Bir çıt laf yapın. Olursa olur, olmaz olmaz. O da. Bir çıt laf.
Ben almıyorum.
Tamam canı sağ olsun almazsan da.
Ha, yeri yoksa giderken bırak ben bıraktım bakarım. Bir hafta bakarım.
Elim anla neye bakacaksın?
Hayır anlamadım. Arabada yeri yoksa ben bakarım yani.
Birbirimizde şey yok. Yine altmış beş lira. Yılbaşı ise yılbaşı. Hayırlı olsun o kadar. Düşün taşın.
Tamam ben bir şey de.
<laughs> Sen e, geberecek ineği aldın değil mi? yüz bin lira.
Ramazan Koca olması lazım.
Ha, git bak. Belki de sen seksen almayacaksın.
Olsun ben çiftçi inek istiyorum.
Hayır ben bir şey demem.
Ne yok? İnekleri mi altmış iki lira. İnekleri mi İyi ne dedi Yemin?
O bireyim.
altmış sekiz oldu dedim abi.
Sen ne dedin?
Ben zamanında şey yapalım. Parayı anlaştı zamanında anlaşalım.
Hangisi altmış sekiz Emin abi?
Baştaki.
Bu değil mi?
Yok. O zaman yine bak.
Hangi ne bu?
Günü, günü uzattı. Şu şu. Ne kadar?
Bu
on birinci ayın sonu, on ikinci ayın sonu diye bu. on birinci ayın sonu.
Diyor garip, ne garip adam o.
Ben vereyim diye
Abi siz bunu altmış iki yapma, altmış iki yapma.
altmış ikiye yaptıydım.
Anladın mı? Bir de
altmış iki. Ben zaten bunu on birinci ayın Tamam.
Madem ağzına
Bizden şey yapsın.
sekiz aldı.
Yılbaşı olsun. Tamam yılbaşı olsun. İnek altmış sekiz olsun. Bana der ki inek altmış beş aldıysan kutu senin de. O kadar. Bunda bir şey yok.
Bir de doksan abi zaman yapalım bir şey olsun.
Gelmesin. Mesela benim galiba altmıştı. Cemaat kapattı.
Tamam bir şey demedi abi. Tamam yapmış ama. Yılbaşı dışında tecrübe bir şey var abi.
Muhakkak beş ay sonra mal
Tamam bir şey demiyorum. Bırak hasat.
Muhakkak beş ay sonra, beş ay sonra mal. Hemen satacak mal değil.
Ne dedi tüpçü?
Bir şey demedim abi. Öyle yapalım dedim abi. Öyle olmuyor. Sen söyle. Yani parayı yukarı çıkarttım. altmış beş lira.
Tamam ben altmış beşe veririm dedim mi orada dedim. Yine vereyim altmış beşe. Bir ay uzattık. Uzattıysak da uzattık. Yine altmış beş. Sözü yine yemiyoruz yani.
Zaten
Bak.
İki ay, iki ay mı bunu diyorsun sen?
Ha, tamam yine veriyoruz iki ay.
ha, iki ay günü. bin doksan yapalım Ömer abi.
Anladın mı?
bin doksan dedi.
Yine altmış beş, yine altmış beş dedim.
Al zaman Recep bırak.
Anladın mı? Mevzu bu. Alışveriş olsun yani.
Ya benim bak benim kalbimde el, ya benim kalbimde de altmıştı.
Ben vereyim diye yani.
Orada cevap attı attı, ben söz tuttum. Gün zamanı işime geldi yani.
Tamam bunu da biz uzattık. Tan edelim. Ömer Bey.
Bunu sen uzattı da sen bunu sen uzattı ya parayı uzattı.
Tüpçü uşak bir şey demiş.
Şimdi ben üç bin liraya uzattı.
Parayı uzatmadık.
Daha ne uzatacak? Üç değil, iki bin, iki bin lira bırak. iki bin lira yapalım zaman Recep bırak. Yok. Ben altmış iki hayır gör. Tamam ineklerim.
Bir yemin bir fazla alalım buradan.
Yok.
Olmaz abi.
Abi beş ay sonra paraya dönecek mal ya.
Yok.
altmış üç mü?
İyi altmış üç altmış üç bırak.
Sen de sen.
Al zaman bırak. Canı sağ olsun.
Tüpçü.
Ben
Tüpçü. İyi.
ben
Ya bin lira şu mal pahalı olmaz.
Abi bin kere değil davamız ya.
Abi bin lira
Öyle mi?
Bin kere değil ya. Ben yine şeyimi ağzımdan geri almıyorum bak. altmış beşe vermedim.
Ya şimdi burada
Yine geri almayan bak. Yine altmış beş. Geri almıyorum.
işte Emin.
Ona bireye de laf yok, ikiye de laf yok.
Tamam, tamam bak ben şimdi bir ayda yirmi yapar. Benim böyle ama ben şimdi bu bu,
Tamam.
öyle bir huy da vardır.
beş ay sonra bu, bu mal beş ay sonra paraya dönecek.
Bireye de laf yok sana, ikiye de laf yok.
Nasıl?
İkisi benden gidiyor zaten.
Bu mal benim burada ha, ya, ya bu mal zaten bıçak benim burada
altmış iki buçuk hadi gidelim.
<laughs> Yok ya. Ben beş liraysam hiç almam vallahi ya. Vallahi almam altmış iki falan. Öyle iş
Ya bırak ya.
tamam sağ adam bir şey dedi.
değil ya. Öyle bir şey yok ya.
Nasıl dedik?
altmış iki buçuk sağladı.
Yok yok. Yok. beş liraysam hiç almam vallahi ya.
altmış üçü koyun dedim ben Recep sen altmış iki buçuk diyorsun.
altmış şey yapalım be.
altmış üçe emin ver zaman zaten.
Ben, ben ya sen vallahi cingene iş yapıyorsun be.
Bin lira. Yapacak bir şey yok abi.
altmış üç lan.
Bin lira bir ay önce veriyor parasını.
altmış üç.
Ömer dayı. Bak.
altmış üç.
Ha geçen hafta elli beş olsun dedim mi? E, hangisi hangisi?
Ya o zaten ucuzdu deseydin zaten yetmişe çıkardım yukarı.
Ha? Hangisi ucuzdu?
Emin. Sen de bu adama her hafta bir sır veriyorsun.
Etkin, et, et, etkin, etkin,
Yani ona bakarsa da altmış üç
Tamam veriyor.
etkin de alacaktım. otuz yedi pazar gibi onu da otuz sekiz alacaktım.
yapalım mal be.
Adam bekliyordu hadi.
Abi.
Etkin de alacaktım.
İyi işte.
İnek sana.
Yan hoca cuk da bizden ol lan.
Ha?
Yan hocaya diyorsun.
Basama altmış üç.
Ha yok be.
E ben sen de öyle bakarsan her hafta bir
altmış üçe diyor Ömer dayım ya.
İyi be, iyi be.
Ömer dayı. Allah'a kadir ediyorum bize.
Dedik.
Hiç olmazsa bir milyar lira alma desen belki uyuyor da.
Dedik yemedi.
Vallahi.
Dedik öyle abi, bir milyar dedik.
Nasıl bir milyar dedi?
Ha yok şu.
Hayır hayır.
Dedik valla az uğraşmadı.
Vallahi şu uşak demiş ya.
Hayır ya.
Öyle mi? Bilmiyorum abi.
Al.
Gurur uşak bilmiyorum abi.
Hey be Emin sen de be.
Ya bin liraya meydana
Dostum.
Bak şimdi anlamadım.
gelmemesin emin be. Bırak şu sabahı be.
Ya bin, bin lira derken şimdi.
Bu adamı kırma. Bu adam her hafta mal veriyor abi.
Hey be Emin be sen de be.
Beş milyar lirası ne adam be bırak.
Hey ben şey ben şey bırak be.
Vereceğim ver üç milyar lirasını.
Emin ekmek yiyebilirse verin, bir şey bozma.
Adamı kırma abi sabahı.
Ya dibinde durun da bir şey yok şimdi.
Her hafta adam olmuş
Ha
Ama sen de
olacak abi.
yok neyse artık.
mesela parayı
Hayır gör dedik.
Pazara başka mal yok. Adam senin kucağına geliyor doğru her hafta. Bir adama.
Bay yiyip ekmek bir şey mi veriyorsunuz la, bir çay ısmarladı şimdi başka bir şey yok ha.
Abi Ömer'e kırdım la orada.
Te oradan kalktım buraya geldim.
Tüpçü ısmarladı sen. Tü, tüpçü ısmarladı sen bana.
Güle güle hayrını gör ha.
Bizim o çayı ısmarladığı için şimdi gitti bir milyar. Bağıra bağıra.
Öyle mi oldu lan?
Ben ısmarlasaydım o bir milyarı ben aldım hacı.
Abi yemek ticaret olmaz yemek vallahi hiç sıkıntı yok.
Hayır.
Yok ekmek suyu içiliyor.
Sen yok ben laf, lafın
Hayır.
Elini üstüne yok değil mi?
şeyi konuşuyorum.
Yok.
İyi hayırlı olsun, hayırlı olsun.
Tamam bu üç de.
Hayırlı olsun.
Ben sana birkaç lira para atacağım da hepsini vereceğim.
Şöyle.
Tamam.
O tüpçü buzağı götürdü olsun bu inek kim verir adamı seksene falan?
altmış üç.